Başlayalım.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı, MENTEŞE KONUTLARI Spor Tesislerinde kullanmak üzere fitness malzemeleri alımı birinci oturumunu yapmak üzere ihale komisyonumuzca toplanmış bulunmaktayız. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş saat on otuz. İhalemizi dört bin yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi gereğince açık ihale usulüyle gerçekleştireceğiz. Ve E K A P teklif işlemleri modülü üzerinden iş ve işlemlerin e, yürütülmesi e, marifetiyle kanunun e, otuz altıncı maddesi ve e, elektronik e, ihale yönetmeliğinin yirmi üçüncü maddesi gereğince tekliflerin açılması maddesi gereğince iş ve işlemleri takip edeceğiz. E, buna ilişkin olarak e, işlemleri başlatıyorum. Evet, ihalemize altı adet istekli olabilecek firma, yani ihale dokümanını indirmiş olan firma mevcut olup üç adet firma teklif vermiştir. İhalemiz için idarece belirlenen yaklaşık maliyet tutarı beş milyon iki yüz on yedi bin dokuz yüz elli bir Türk lirası yirmi üç kuruştur. Teklif veren isteklerimiz sırasıyla S F A İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi, Finspor Dış Ticaret Limited Şirketi, E G Y M Spor Malzemeleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Tekliflerini e-anahtar kullanmak suretiyle açıyorum. Evet, birinci sırada teklif veren S F A İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi ile belge kontrolümüze başlıyoruz.
Şu anda birim fiyat teklif cetvelini açtık. Evet. İstekli tarafından tüm kalemleri tek sunmuş olup zaten işin tamamı için teklif e, istiyorduk. iki milyon sekiz yüz yetmiş iki bin üç Türk lirası fiyat teklifinde bulunulmuştur. iki milyon sekiz yüz yetmiş iki bin üç Türk lirası fiyat teklifinde bulunmuştur. İsteklinin yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar e, geçerli olan doksan beş bin Türk lirası e, tutarında sunmuş olduğu e, elektronik geçici teminat mektubu uygun. Evet. İsteklinin yeterlilik bilgileri tablosunu açtık, sistem dışına bırakmış Evet, ortaklara ilişkin bilgiler, nitelik bilgileri tablosu içeriğinde mevcut. Yöneticilere ait bilgiler mevcut. Vekaletname mevcut. Teklif mektubu vekil tayin edilen kişi tarafından imzalanmış. Geçiş teminat mektubuna ilişkin bilgiler mevcut. Yetkili satıcı ve imalatçılığı gösteren belgeler e, olarak yüklemeler gerçekleştirilmiş.
Evet, yeterlilik bilgileri tablosu bilgi beyan ve kontrolünü var olarak kaydediyorum. İkinci sıradaki isteklimiz Finspor Dış Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. Teklif mektubu üzerinde şu an inceleme yapıyoruz. Evet. Teklif mektubunda teklif etmiş olduğu bedel iki milyon yüz doksan beş bin Türk lirası. iki milyon yüz doksan beş bin Türk lirasıdır. Evet, e, otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerliliği bulunan yüz bin Türk lirası tutarındaki elektronik geçici teminat mektubu uygun.
Şimdi yeterlik bilgileri tablosundaki bilgileri kontrol ediyoruz. Ortaklara ilişkin bilgiler mevcut. Yöneticilere ilişkin bilgiler mevcut. Vekaletname var. Evet, vekaletname mevcut. İş teminat mektubuna ilişkin bilgileri koymuşlar. Yetkili satıcı belgesi yüklenmiş.
Yeterlilik bilgileri tablosu bilgi beyan kontrolünde bir eksik olmadan dolayı var olarak kaydediyorum. Üçüncü sıradaki isteklimiz S G Y M Spor Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Temsiliyet Şirketi teklif mektubunu açıyorum. Evet, isteklinin teklifi iki milyon dört yüz elli dokuz bin dört yüz kırk üç. iki milyon dört yüz elli dokuz bin dört yüz kırk üç Türk lirasıdır. Evet, e, yirmi Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli bulunan doksan beş bin Türk lirası tutarındaki elektronik geçici teminat mektubu uygun. Şimdi yeterli bilgileri tablosundaki yüklemiş olduğum belgelere bakacağız. Ortaklara ilişkin bilgiler mevcut.
Yöneticilere ilişkin bilgiler mevcut. Geçici teminat mektubuna ilişkin referans numarası beyan edilmiş ve yetkili satıcı belgesi yüklenmiş. Evet, yeterlilik bilgileri tablosundaki bilgi belge beyan kontrolünü var olarak işaretliyorum. Evet, üç tane firmamızın vermiş oldukları teklifleri gerek birim fiyat teklif mektubunun ve geçici teminatların uygunluğu ve yeterlilik bilgileri tablosundaki yüklenen belgelerin var yok şeklinde incelemesini gerçekleştirdik. E, bu aşamada hiçbir teklifin kabulüne veya reddine karar vermiyoruz. Teklifler İhale komisyonumuzun yapacağı ikinci oturumda ayrıntılı şekilde değerlendirecektir. Bu oturumun son adımı olan tutanakların katılan isteklerimize gönderilme işlemini de gerçekleştirip evet, gerçekleştirip e, oturumla ilgili birinci oturum sürecinde yapılan iş ve işlemleri e, tamamlamış bulunmaktayız. E, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız adına ihalemize iştiraklarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.